Sona doğru aynı bu sırada. Sona doğru. Pek güvercine benzemiyor.
Beyaz dragon postalar. Taklacı ırkları. Devasal kuşlar. Bursa oynaları. Bunlar da muhtemelen Botaşani denilen kuşlar.
Ne ırkı bu kuşların?
Alman.
Alman. Uçabiliyorlar mı?
Uçar abi. Uçar çünkü kümeste gayet güzel uçuyorlar.
<laughs> Çok büyükler maşallah ya.
Römer. Arman Kilci var, süs kuşu ithalatçısı. Ona sordurttuk, onunla beraber Römer. Römer dediler işte abi, ne bileyim işte değişik. Biz bilirsin farklı hayvanlara hastayız abi. Kolay alıyor. Ya kendi altına bırakmadık ama haksızlık ettik, üreteceğiz ve kingler gebertti. Mantıkla bir dil tavuk gibi king iki tane şu kadarcık yavruya öldürmüş. Koparacağım kafasında bir yavru var altında. Büyüsüne yavruyu dişlere geçirecek onlar.
<laughs> Hangi ülkenin kuşu bunlar? Alman mı?
Abi PL künye var ayaklarında. Polonya künye var.
Polonya künyesi.
Ama Alman kuş ırkları da paylaştı. Güvercin pigeon diye bir çocuk. Aynısından var bende dedim. Aa olamaz dedim. Nasıl olamaz dedim. Var ya işte dedim. Gel gör dedim. Keçi kuşlar dedim. Olabilir dedi. Kaldı öyle. Alman kuş ırkları.
Çok büyük.
Ne bunlar bu abi?
Piyasa değeri ne?
Römer. Efendim?
Piyasa değeri?
Valla 500 lira falan hani <laughs> yok ama parası da ucuz.
Öyle.
Yok diye parası da çok değil.
Yavru alabiliyor musunuz bunlardan?
Alıyorum. Onu dedim ya, Kinglerin altına kaydırdık günü günde denk gelsin de. Kinglerin yumurta hırs ya, üreteceğiz ya. Tavuk gibi Kingler birini öldürdüler, birini büyüttüler.
Hayret ya.
Bir takım da kaydırdım şu yumurta, onda biri dolu biri boş.
Ama bulunmayan bir kuş.
7-8 yumurta işte.
Zor bulunur canım Türkiye'de.
Evet. Bir takım yumurta kaydırdım. Biri dolu biri boş yumurtalarından işte. Çok hırs var ya şimdi üresin diye de nasip olmuyor.
Evet tabii şimdi elde olmayın.